Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle cevizli sucuk yapıyoruz. Buyurun tarifimize geçelim. Önce malzemelerim 2 su bardağı pekmezim var arkadaşlar. 1 çay bardağı şekerim var. 1 çay bardağı sütüm var. Yarım çay bardağı unum var. 1 çay bardağı da nişastamız var. Öncelikle pekmezlerimizi tenceremize alıyoruz. 3 su bardağı da su kullanacağız arkadaşlar. Suyumu pekmezlerimi koyduğum bardağıma koyuyorum. Bardak ölçüm 200 mililitre arkadaşlar. Şekerimi koyuyorum içerisine. Sütümü ilave ediyorum. Unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Bir taraftan da karıştırıyoruz ki topaklanmasın diye. Topaklanırsa da sıkıntı yok arkadaşlar. Blender'dan geçirebiliriz. Şimdi de nişastamız arkadaşlar. Ocağımızın altını yakıyoruz. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz.
Cevizlerimi daha önceden bu şekilde ipe dizdim. Uç kısımlarına da kürdanla çıkmaması için kürdan bağladım. Bu şekilde daha önceden hazırladım. Şimdi peltemiz koyulaşıp muhallebi kıvamına gelene kadar bu şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, peltemiz oldu. Kısık ateşte bu şekilde karıştırarak pişirdim. Koyulaştı. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi daha önceden bu şekilde hazırlamış olduğum cevizlerimi içerisine bandırarak bu şekilde arkadaşlar her tarafına gelecek şekilde batırıyoruz. 1-2 dakika bu şekilde bekletiyorum akması için. Sonra asacağım yere götürüp asacağım. Altına bir tabak koyalım arkadaşlar. Peltem koyu kıvamda olduğu için arkadaşlar ben tek sefer batıracağım. Siz daha kalın seviyorsanız biraz kuruduktan sonra tekrar pelteye batırabilirsiniz.
Benim sucuklarım hazır arkadaşlar. Bu şekilde astım. Birkaç gün içerisinde kuruyacaktır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.